Sizlerle birlikte e, bir şey oynuyoruz arkadaşlar. Subway Surf. E, daha demin kayıt durdu yanlışlıkla. Onu da atacağım. Bunun devamı sayabilirsiniz arkadaşlar. E, şey en son neydi? Heh. Şey dokuz like gelirse Match Master satacağım arkadaşlar. Eğer üç like gibi bir şey gelirse de başka şeyler atacağım arkadaşlar. Başka oyun. Bu videoya bu kadar like gelmesi gerekiyor yani. Kararı siz belirleyeceksiniz. Kaç like gelirse onu atacağım. Ben başka ne atıyordum ben? Başka ne videolar atıyordum? Basketbol. Eğer bu videoya da on bir like gibi bir şey gelirse um, tekrar basketbol arena oynamaya başlayacağım arkadaşlar. Um, um, arkadaşlar evet, karar sizin. Başka ne videolar çekiyordum ki ben? Kartlarımı gösteriyordum videosu var arkadaşlar. Hepsini göstermemiştim. Onları çekmeyeceğim arkadaşlar daha. Daha yeni şeyler atmamı planlıyorum. Ee, ne yapacaktım? Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinciyim. Bu benim yeni rekorum. Arkadaşlarda da birinciyim. En yükseği elli bin yapmış. Püh, yazıklar olsun. Zingi arkadaş. Neyse devam edelim.
Arkadaşlar buraları böyle bir dakika biraz geçiyorum ya. Şöyle hızlansın diye yaptım. Çünkü daha demin fişekti. Birden yavaşlayınca kaybederim. Yani bu videoya da like atabilirsiniz arkadaşlar. İki videoya da toplam ne kadar like gelirse onu, onu yapacağım. on bir like geçerseniz sevinirim. Basketbol arenayı tekrar görmek istiyoruz demiş olursunuz. Tabi yorumlar açıksa, yorumlar açıksa yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hangi videolar istediğinizi. Evet, dediğim gibi yorumlar açıksa yazarsınız, okurum. Tabi unutmazsam. Ha, bir de Ark videosu çekiyordum. Ark videosu gelmesi istiyorsanız da on beş like üzeri gelmesi gerekiyor. Ve üstüne on abone olmamız gerekiyor. Çünkü Ark videosu çekmek için bilgisayardan çekiyorum ve bilgisayardan buraya yüklemek zor. Yani ben tam bilmiyorum. O yüzden şey yapıyorum. Hmm, neydi? Evet, kurması zor, o yüzden e, daha çok şey istiyorum ondan. Onu çekmek için. Arkadaşlar Ark'ta da bir sürü değişiklikler oldu. Onu da çekerim. Ne zaman çekeceğimi bilmiyorum. Ama Ama daha bir gün gelir. Arkadaşlar bugün biz pazardayız. Siz ne zamandasınız bilmem. Ya, bu ya pazar akşam en fazla. En erken. Neyse. Bu kadar olsun video. Son şunlar şeyleri de alayım. Arkadaşlar videoya ne yapacağınızı biliyorsunuz artık yani. Şu iki videoyu izleyip like atmanız yeter. Hadi görüşürüz.